Görünmez olsanız ilk ne yapardınız?
Tamam, altın çalıp yutardım, midemde gözükmez içimde, hadi bakalım.
Ne alaka? Geri nasıl çıkar?
Görünmez olsaydım ne yapardım? Hırsızlık yapardım. İşimiz bu.
Zaten şu an beni kimsenin gördüğünü düşünmüyorum abi.
Abi bütün düşmanlarımı öldürürdüm.
Banka soyardık değil mi?
Uçardım.
Bütün kızların götünü ellerdi.
Görünmez olsaydım takla atardım abi.
Görünmez olunca mı takla atabiliyorsun?
Bir yerleri soyardım. Çok para. <laughs>
Hani insanları izlerdim.
Bütün düşmanlarımın yanına giderdim. Onlara kötülük yapardım.
Elindeki mikrofonu çalardım abi.
İzlerdim ya baştan aşağı kadar onun yaptığı her şeyi izlemek isterdim.
Nereyi soyardın?
Merkez Bankası.
Ya kılan.
Elimle alır herhalde şu hakemin kafasına bir topu yerleştirdim abi. O nasıl hakem ya? Futbolda öyle hakem mi var ya?
Baba sen benimle iş yapma çünkü tehlikeliyiz.
Şu anda da geziyorsun sokaklarda, görünüyorsun ama.
Muhtemelen parayla ilgili bir şey olur.
Merhaba.
Merhabalar.
Görünmez olsanız ne yapardınız?
Görünmez olsaydım ne yapardım? Hırsızlık yapardım. İşimiz bu.
İşiniz bu.
Mesleğimiz bu.
Mesleğimiz bu.
Teşekkürler.
Bir günlüğüne görünmez olsaydın ne yapardın?
Bir günlüğüne görünmez olmama gerek yok. Zaten şu an beni kimsenin gördüğünü düşünmüyorum abi. Hani o şekilde hayatımı yaşıyorum.
Gençler, görünmez olsanız ilk ne yapardınız?
<laughs> Abi bütün düşmanlarımı öldürürdüm.
Öldürmek olarak kullanacaksın görünmezliği.
Evet. Sonra ne bileyim abi böyle bir yerleri soyardım. Çok para. <laughs> Bir şeyler koşturdum işte.
Siz ne yapardınız?
Ben hiçbir şey yapmazdım.
Çok şey yapardım bence.
Sağ ol abi, sen kolay gelsin.
Evet, teşekkürler, eyvallah.
Ne yapardık? Ne yapardık lan? Banka soyardık değil mi?
Neden?
Neden?
Para lazım.
Millet yoksul abi, aç. Onlara yardım ederdik.
Aynen.
Büyük ihtimal.
Katılıyorum.
Milyonları soyup onlara verirdik.
Robin Hood mu olmak istiyorsunuz?
Onun gibi bir şey abi.
Pablo Escobar denebilir.
Yok. Oğlum uyuşturucuya karşıyız biz oğlum öyle şey
Uyuşturucu değil ya, millete yardım edeceğiz işte.
Millete yardım ederdik aynen. Para yoksullarına.
Teşekkürler. Görünmez olsanız ilk ne yapardınız?
Uçardım.
Abi hiç gerek yok.
Neden?
Abi yürüyorum işte de.
Görünmez olup mu yürüyeceksin?
Gerek var mı görünmezliğe abi? Görünmez olsaydı bütün kızların götünü ellerdi.
Sen ne yapardın?
Ben uçardım abi.
Uçmak için engel mi görünmez olmak?
Aynen abi, engel.
Görünmez olup uçabilecek misin peki?
Abi olabilir yani. Görünmez olup her şeyi yapabilirsin.
Mesela?
Mesela yani istediğin yere hani istediğin gibi girebilirsin, görünmüyorsun, daha rahatsın. Hani her şeyi yapabilmek için serbestsin.
Görünmez olsaydım takla atardım abi.
Görünmez olunca mı takla atabiliyorsun?
Görünmez olduğumda takla atmaya başlardım abi.
Neden görünmez olman gerekiyor bunun için?
Çünkü takla atarken utanıyorum abi. Görünmez olunca ancak takla atabilirim, o sebeple.
Peki, teşekkür ederim. Sağ ol.
Sağ olun.
Siz?
Abi deniz anası taklidi yapabilir miyim? Kolay gelsin abi.
Sen görünmez olsaydın ne yapardın?
Görünmez olsaydım Yani böyle hani insanları izlerdim. Böyle yanlarında durup. Güzel olur.
Şu anda da yapabiliyorsun onu.
Şu anda yaparım ama yani hani böyle bakınca insanlar bir tepki veriyor ya. Şu an mesela daha güzel izlerim görünmez olsam. Tip tip bakıyorlar yani o zaman beni göremezler mesela.
Seviyor musun insanları izlemeyi?
Seviyorum.
Görünmez olsam ilk ne yapardı? Bilemedim birden sorunca.
Tabii düşünün.
Galiba bütün düşmanlarımın yanına giderdim. Onlara kötülük yapardım.
Döver miydiniz?
Döverdim.
Başka bir hayaliniz yok mu görünmezlikle ilgili?
Yani
Bir şey ikram edelim.
Her gitmek istediğim yere giderdim. Her tarafa kullanırdım.
Görünmez olarak mı?
Evet. Güzel olurdu.
<laughs> Teşekkürler.
Ne yapardım?
<laughs> Ne yapardın? Bir daha alabilir.
Görünmez olsan ilk ne yapardın?
Elimdeki mikrofonu çalardım abi.
Neden?
Öyle.
Görünmez abi.
Abi ne yapardım biliyor musun? Toplu taşıma ücretini azaltırdım. 7,5 lira veriyoruz ya. 2 saat eve gidiyorum 15 lira. Git gel 30 lira yapıyor ev. Evet cidden.
Ama bu görünmezlikle alakalı bir şey değil. O durumda...
Ha pardon, ben görünmezlik. Abi maskede anlamadım. Ben gönüllü olursan ne yaparsın? Pardon.
Ama o
görünmezlik. Ben gönüllü olursan ne yaparsın anladım. Çok pardon. Görünmez olursam, abi görünmez olursam ne yapardım biliyor musun? Yapacak bir şey yok. Üzgün ama yani toplu para çalardım herhalde. Para yok çünkü abi ya. Sıra sende.
Ben de hırsızlıktan örnek vereceğim. Kıyafet.
Kıyafet çalar.
Abi bir kıyafet olmuş 200-300 lira ya.
Ama şimdi bir dakika. Şimdi seninki tamam, seninki mantığın kabul etti de kıyafet çalacaksın da kıyafeti çaldığında ben göreceğim.
Aa.
Ya.
Ama o da parayı çaldığı zaman görünecek.
Kıyafet görünüyor.
Tamam, altın çalıp yutardım, midemde gözükmez içimde. Hadi bakalım.
Ne alaka? Geri nasıl çıkar? Aa.
Evet. Şimdi kıyafeti çaldın tamam. Ama sen bunu giyin, yürürken ben seni tutacağım.
O da doğru.
Yakalandın ya.
Görünmez bir şekilde hani uçağa biner Türkiye'den giderdim.
Yani Türkiye'den gidebilmen için, uçabilmen için tek engel görünür olman mı?
Ama görünmez olduğum zaman rahatça girebilirim uçağa.
Görünmez olsanız ilk ne yapardınız?
Utandım ya şimdi kameraları görünce. Görünmez olsam ilk ne yapar?
Görünmezlikle ilgili bir hayaliniz yok mu?
Biraz düşünebilir miyim?
Tabii.
Yani görünmez olsam herhalde bir insanın hayatını izlerdim ya baştan aşağı kadar. Onun yaptığı her şeyi izlemek isterdim.
Bir insan hayatını izlemek için görünmez olmaya mı gerek var?
E tabii canım, yani istemiyorsa onu izlememi nasıl yapacağım?
Doğru. Bu kadar mı?
Bu kadar.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Bunlar...
Ne yapardım? Bilmiyorum ki ne yapardım. Soygun falan yapardım.
Neden?
Para lazım, ekonomi lazım, para lazım.
Nereyi soyardın?
Efendim?
Nereyi soyardın?
Merkez Bankası.
Ya klan.
Ben bilmiyorum. Bu sorunun cevabını cidden bilmiyorum.
Sen?
Görünmez olsaydım ne mi yapardım? Yani düşünmem gerekiyor bu konu hakkında biraz ya.
Aslında biraz da vaktin vardı arkadaşına sorarken.
Evet ama düşünmedim dururken. Yani bir şey yapmazdım herhalde. Ne yapabilirdim ki?
İstediğimiz zaman görünmez olup istediğimiz zaman normal olabilecek miyiz?
Evet, bir kerelik görünmezlik
Ha, bir kerelik.
Bir kere görünmezlik hakkım var. Ya, maksimum arkadaşlarımı falan korkuturdum yani. Öyle çok büyük bir şey yapmazdım.
Ne yapacaksın ki görünmez olup, aynen.
Görünmez mi olman gerekiyor korkutman için arkadaşlarını?
Evet. <laughs> Başka bir şey aklıma gelmedi.
Görünmez olsanız ilk ne yapardınız?
Görünmez olsam ilk ne yapardım? Güzel soru. Ne bileyim, okulda herhalde öğretmenlerden notumu değiştirirdim.
Neden, notlarınız kötü mü?
Yo, hepsi çok güzel ama sözlerime gıcık olduğum için düşük veriyorlar.
Daha yüksek yapardınız yani.
Yani gibi. Zaten yarısından 90 falan alıyordum. Ama futbolcu olduğum için biraz daha şey yapardım, kariyer yapardım.
Futbolda görünmez olarak ilerlemeyi düşünür müydün?
Futbolda ileride yapardım ya, yaparım ben. Benden her şey bekliyorum.
Görünmez olup gol mü atacaktınız?
Görünmez olup elimle alır herhalde şu hakemin kafasına bir topu yerleştirdim abi. O nasıl hakem ya? Futbolda öyle hakem mi var ya? Fol yapmıyorum, ceza sahasında bana fol yaptın diyor.
Başka ne yapardın?
Başka ne yapardım? Abimle bir şakalaşırdım herhalde. Abimi sevmiyorum çünkü.
Teşekkürler.
Baba sen benimle iş yapma çünkü tehlikeliyiz.
Ne kadar tehlikelisin görünmez olunca bir söyle.
Düşünemeyeceğin kadar.
Ya büyük ihtimal sokaklarda gezmeye çalışırdım, böyle insanlara sataşırdım.
Yani şu anda da geziyorsun sokaklarda, görünüyorsun ama.
Ama şimdi insanlara sataştığım zaman onlar beni görebiliyor. Ama görünmez olmanın avantajı da tabii ki de görünmeden böyle hayal...
Daha değişik, daha uçuk bir görünmezlik hayalin yok mu?
Bunu hiç düşünmemiştim aslında ama.
Ha, görünmez olsam.
Evet.
Güzel bir soru.
Güzel bir cevap bekliyoruz.
Görünmez olsam ya muhtemelen parayla ilgili bir şey olurdu ama.
Merkez Bankası'ndan bütün paraları alırdı. Gerçi Merkez Bankası'nda hiç para yok ama.
<laughs>
Merkez Bankası'na girerdiniz yani.
Evet, aynen.
Vallahi abi aklıma gelmiyor şu an ya.
Sen?
Vallahi benim de aklıma gelmiyor abi.
Sağ olasın abi.
Görünmez olmak istemiyorum, sağ olun.
Neden?
Öyle.
Hiçbir şey yapmazdım ben.
Teşekkür ederim.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Miami'de böyle herkesin bizim yapamadığımız, Türk insanının yapamadığı böyle açlıkla, sefalikle, asgari ücretle çalıştırıyor ya bizi. Miami'de böyle ayaklarımı üstüne atarım, sigaramı içerdim, denize bakardım, adaları izlerdim.
Ama görünmez olmak dedik şimdi. Miami'ye gitmeni engelleyen...
Bunu iptal et. Sil abi.
Miami'ye gitmeni engelleyen şimdi görünmez olmak.
Görünmez olayım. Ne yapardım değil mi? Bilemiyorum ki, biraz değişik oldu ya. <laughs> Bu.
Yani önündeki engel görünmezlik olamaz Miami'ye gitmek.
Tabii canım, hayalet gibi. Yani, pardon. Jeton biraz geç düştü. Aynı hayal oldu.